İnci'den bir şey öğrenebildin mi usta?
Öğrendim.
Getiriyor muymuş felleri?
Yok Memati. İnci'den vazgeçtim. Başka bir yol bulacağım.
Niye ki usta?
Hamileymiş.
Kocası yok, kimden hamileymiş? Kimdense kimden, bize ne usta? Fellere ulaşalım da gerekirse İnci gitsin.
Karnında çocuk var.
Usta, bir iki aylıksa ona tam da çocuk dememek lazım.
Benim çocuğum Memati.
Nasıl senin çocuğun?
Öyle diyor. Çocuk senden diyor.
Senle İnci arasında bir şey mi oldu?
Tokalaştığım için böyle bir şey iddia edemez ya.
Vay. E canım, ne biliyoruz çocuk bizden?
Memati zaten öyle bir şey ima ettim. Ettiğime de pişman oldum.
Ee, ne yapacaksın? Evlenecek misin İnci'yle?
Ne evlenmesi?
E çocuk? Aldıracak mısınız?
Ben ne bileyim Memati.
Usta, bu çocuk işleri bizi bozuyor ha.
Bir daha biriyle yakınlaşırsam hatırlatırsın.
Yakınlaştığından haberim olursa tabii.
Özür dilerim.
Bak peşin peşin söyleyeyim, savcıdan uzak dur.
Olur.
Bir taraftan da çocuk iyi bir şey be usta. Bize ne, nasıl olmuş, nereden olmuş? Hem Tataroğlu'nun torunu, hem senin oğlun. Baktığında veliaht geliyor.
Nereden biliyorsun erkek?
Kesin erkek. Kız sırasını savdın sen usta. Bundan sonra kaç tane yapsan hepsi erkek olur. Kaynatan arıyor. <laughs> Usta en azından düğün hediyesi feller iste.
Buyurun Davut Bey. Dışarıdayım. Acil mi? Eve geçecekseniz evinize geleyim.